Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Popit'ten çikolata yapacağız. Burada bunu ben satın almadım. Kuzenimin şeyi, Popit'i. Şimdi hemen baş... Lan yüzüm gözüküyordu. Ama yarısı gözüktü en az. Açamıyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam açtım. Özel gücümle. Dur şöyle yapayım da yüzümü göstermek istemiyorum. Ben hemen gıcıklığını şey yapmayın ha. Hemen de videonun çıkmayın yüzümü göstermiyorum diye. Şunu bir sürelim şimdi. Sürüyoruz. Ben şunu duraklatayım. Uzun sürecek çünkü. Ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Bir dakika, şurada bir şey kalmış. Videoda tekrardan durum. Heh, evet arkadaşlar da geldim. Az önce sırayla geldi de onları temizledim. Şimdi size gösteriyorum. Elimi dur. Heh. Bakın görünüyor mu? Bakayım. Görünüyor mu la? Ha? Heh. Anam. Ya yüzüm gözük. Neyse la. Ama bir şey yapmayın lan, tamam mı? <laughs> Çaktırmayın. <laughs> En azından bak görüyorsunuz. Şimdi bunu buzluğa atacağız. Bir dakika ben şu şeyi bir renk. Arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi bunu buzluğa koyacağım. Çıkalım kaçalım. Tam yüzüm gözükmüyor. Açtım. Neyse. Aman. Arkadaşlar bu arada yarın size göstereceğim bak. Vallahi lan. Yarın. Hadi ben şunu söyleyeyim. Ben mesela Aquapark'a gideceğiz. Bir yere gideceğiz. Güzel bir yer. Birisi yarın video açacakmış. Öyle, tamam mı? Öyle olunca ben heyecanlanıyorum ha. Ben şurada bir elimi yıkayayım. Şöyle şöyle şöyle. Geliyorum arkadaşlar. Bir dakika. Geldim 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 geldim. Yüzümü göstermeden. Heh, tamam. Yüzümü göstermiyorum. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar şeyi bekleyeceğiz. Ne işte. Yarın olduğu zaman yarını ha bir de yarını beklemek zorunda değiliz. Yani onu beklemek biraz önce yüzüme mi? Ne oldu çatmayın be.
Unutun lan onu, unutun. Tamam lan, unutun. Şimdi yarın olduğu zaman onu alacağım parti. Ay lan. Tamam işte. Yarın size göstereceğim. Ama ben şimdi işte dayanırım inşallah. Çünkü ben hemen yiyesim geliyor olduğu zaman. Şöyle yapayım lan settir. Tamam mı? Ana bu da hep güzel. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Neyse olmadı, yüzümü gördünüz işte ben. Ah. Hadi gösteriyorum ha. Ana bu ne la? Ne tablet? Neyse arkadaşlar, popitimizi yaptık şu anda, şeyde de duruyor. Ne işte. <laughs> Lan ben niye ne işte diyorum. Yarın olduğu zaman size göstereceğim. Tamam arkadaşlar. Buraya 100 abonede siz şu an benim yüzümü gördünüz ya şu an. Ben 100 abonede yine de göstereceğim. Özel. Arkadaşlar burada şarkı da yapabiliriz yani özel 100 aboneye özel. Yani işte belki oyun videosu da çekebilirim dedim de işte Mobizen'den çektiğim, tamam mı? Ama video yükleyemiyorum. Normal şu anda YouTube'dan video çekiyorum. Bir uygulamadan değil, YouTube'dan çekiyorum. İşte oradan çekiyorum. Yani bu kadar. <laughs> Neyse hadi kapatıyorum. Görüşürüz.